Almanya'dan Türkiye'ye giderken ya da dönerken gümrüklerde kaptırılan paralar rekor kırdı. Almanya Gümrük Direktörlüğü'nün verilerine göre Almanya'da Türkler Türkiye'ye giderken veya Türkiye'den dönerken Alman gümrüklerine son 3 yılda toplam 23 milyon euro para kaptırdı.
Paralarını banka havalesiyle göndermeyen Türkler sınır kapılarında paralarını Alman gümrüğüne kaptırıyor. DW'de yer alan bir habere göre Türkiye'den Almanya'ya gelirken Alman gümrüğüne takılan paranın miktarı 2020-2022 yılları arasında 3 milyon 800 bin euro olarak tespit edildi. Aynı dönemde Almanya'dan Türkiye'ye giderkense Türkler Alman gümrüklerine 18 milyon 900 bin euro para bıraktı. Böylece son 3 yılda Almanya'da Türkler tarafından gümrüklere bırakılan paranın miktarı toplamda 22 milyon 700 bin euroyu bulmuş oldu. Alman gümrük yetkilileri miktarın bu kadar yüksek oluşunu vergi kaçakçılığı veya kara para aklama yönünden soruşturuyor.